Merhaba arkadaşlar. Bugün evime havuz yapacağım. İkinci bölümde devam edeceğim havuzdan. Şurada kapı yaptım hemen girebilmesi için. Havuza daha büyük yapacağım aslında. Çok küçük oldu. Saçma olanlar düşünebilir. Ben bu şekilde düşündüm. Saçma olursa kusura bakmayın. Ben de daha yeni oyun videoları çektim. Bu üçüncü oyun videom. Öbürkü bölümde daha keçisi çekeceğim bir güzel oyun. Oyun delisini tavsiye ettiği oyunlardan. Onu çekeceğim. Onun için de şimdiden kusura bakmayın, kötü çekersem çekebilirim. Şu an Minecraft serisi yapacağım. Her gün çekeceğim bu Minecraft'tan. Minecraft'ı seviyorum. Tabi bunları bana arkadaşlarım sevdirdi.
Kalk oğlum düşeceğim.
Video çekiyorumdur. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Şurada işte havuz yapacağım. Meşaleler de yapacağım. Şuraya görebilmemiz için. Hiçbir şey göremiyoruz. Maps de indireceğim. Maps'e ikincide de Minecraft 3. bölümünde de Minecraft 3. bölümünde de şuradan da kıracağım, şuradan da girebilirim. İlla evin içinden girmeleri şart değil. Şöyle de bir kapı yapalım. Şimdi uçacağız.
Siz benim annemsiniz. Bir kaza geçirdim. O zaman ortaya çıktı. Annem babam da bilmiyordu. Onlar da şok oldular. Lütfen annem babam. O adam senin gerçek baban.
Ben su dökeceğim buraya şimdi. Şelaleleri yapsak daha iyi olacak şimdi. Unutmadan yapalım da.
Hazal ben annen.
Şu ışıkları yapalım. Minecraft videoları bazılarda uzun sürecek, bayağı uzun. Mesela en uzun video şu an 7 dakikalıktı. Bu videoda ağır yapacağım için uzun sürebilir. Bak, bu videoda ağır yapmam. Siz şimdi boşu boşuna zamanınızı harcamak istemem. Allah haksızlık olmazsa hemen yapayım şurada.
Evet, oraya atalım. Evet, kapattık. Ve oldu. Şuraya merdiven yapacağım. Çıkabilmek için. Şuradan merdivenler. Buradan da göre çıkarak atlayabiliriz. Kapattım. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Denemek istedim. Deneyeyim mi? Evet, deneyeceğim şu an. Ve nasıl çıkacağım ama. Boş verin arkadaşlar. Başka bir zaman deneriz. Evet arkadaşlar, şu an evin içine gireceğim. Bayağı büyük. Şuraya da bir güzel kütüphane. Sağ yapacağım. Büyük bir sağ. Evet arkadaşlar, uyuyun da sabah olsun. Kapıyı kapatmak. Ve şu an şurası koltuk. Şuraya sık. Evet, uyuyoruz. Evet, sabah oldu. Şimdi hemen ağır yapalım. Bitirelim. Bölmüyoruz maalesef. Ağır bitireceğim. Tavuklar için yapacağım. Bakalım. Tek bir tavuklar için yapacağım. Çünkü hepsine yaparsam yiyecekler birbirlerini yani. Hemen yana yapmayı düşünüyorum. Yaptım. Ya şu işte, bunu hiç sevmiyorum. Şu şeyi hiç sevmiyorum böyle olmasını. Şurada. Evet. Şuraya şu kütüphanenin adam. Şuraya da bir koltuk daha yapalım. Şuraya da yapalım. Şuraya da. Evet. İyi şu an. Çıkalım şimdi.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum. Kaça aldın orasını sen?
Küçük bir yer yapacağım hemen.
Hızla planla, hızla inşa et.
Çünkü ev kadar yapı o kadar büyük olmasın. Çünkü bir tavuk yeri yapacağım. Büyütmeye gerek yok. Sonra yanına inek yeri böyle büyüteceğim. 5-6 ağır yapacağım. Evet, bu bölüm de bitsin. Bu kadar yeter. Şuraya bir kapı. Ve şuraya da bir kapı kapansın.
Dur bakalım burada ne kadar indirimimiz varmış.
Büyük ihtimal tavuklar çıkamaz. Yok onların.
İndirim tarifesi için Vodafone'a gelin, Türkiye'nin her yerinde sürpriz indirimler kazanın.
Evet, tavuk da atacağım içeri.
Bulunduğunuz yere özel indirimleri öğrenin.
Ama şu an kümes de bitti. Kümes de. Evet, şimdi tavukları atalım. 5 herhalde. Evet, bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüze sona geldik. Abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.